Arkadaşlar bu dördüncü aşama girişimcinin kader anıdır. Girişimcinin kader anı şuralarda değildir aslında. Kader anı buradadır. Sattı sattı. Hayırlı olsun. Satamadı, dön başa. Özet budur arkadaşlar. O yüzden şu pazarlama ve satışı gerçekleştiren girişimci işini büyütmeye başlar. Dışarıdan baktığınızda ikisi de büyüyor. O yüzden ben bir girişimciye baktığımda özellikle şu aşamadaki girişimcilerde G D O'lu mu büyümüş yoksa organik mi büyümüş, bu çok önemli. G D O'lu büyüyenin bir riski vardır içeride. Zaman içinde o risk ortaya çıkabilir veya çıkmayabilir. Pozitif netice verebilir, negatif netice verebilir, risktir ama. Fakat organik büyüyende ise arkadaşlar iş gerçekten marka olma yoluna doğru rüzgarını alır, işin özeti. Yani ileride patron olalım. İşimizi kurduktan sonra sabah onda gideriz, erken çıkarız, hafta sonları da gitmeyiz, yaz tatilinde de bir üç... Böyle bir şey yok. Tam zıttı. yedi, yirmi dört, üç yüz altmış beş sistemine geçiyorsunuz. Tabii. Ama ne zaman? Eğer bu işin çalışanı olmaya karar verirseniz, C E O'su olmaya karar verirseniz. Bazı işlerde hakikaten bu işin C E O'sunun bu işi kuran girişimci olması şart. Ama eğer girişimcilikten iş adamlığına ben geçiş yapmak istiyorum noktasında bir kararlılığınız varsa o zaman sizin şirketin liderlik pozisyonunu üstlenmeniz daha doğru olacak.
İnternet televizyonumuz Vekilim T V, vatandaşın vekili, vatandaşın vekili, Vekilim T V her yerde. Yanımızda değerli dostumuz, büyüğümüz Baybars Altuntaş var. Her fırsatta kendisini Vekilim T V ailesi olarak zaten takip ediyoruz. Şu anda da on birinci Franchising Fuarı'ndayız İstanbul'da. Kendisine öncelikle soru-, soracağız. Türkiye'ye franchising'i kazandıran bir adam olarak duygularını alabilir miyiz?
Çok sevinçliyim. yirmi ikincisi düzenleniyor ve e, binlerce girişimci şimdiye kadar franchising sistemiyle kendi işini kurdu. Franchising işinin güzel yanı şu. İnsanlar bir şeyi hayal ediyorlar ama bu hayale yıllar sonra ulaşmak yerine hemen pratik bir şekilde kendi işini kurup çeşitli markalarla, yüzlerce markamız var Franchising Derneği'nin temsil etmiş olduğu, bu markalarla iş hayatına adımını atabiliyorlar. Bu insanların hayallerini bir yandan gerçekleştirirken bir yandan da ülke ekonomisine özellikle istihdam kazandırma boyutunda da çok önemli bir destek veriyor. İşte bunlara ön ayak olmanın keyfini yaşıyoruz işin özeti.
Peki, e, Baybars Bey kitap çıkarttı, ikinci kitabını çıkarttı.
Evet.
Öğrencilere her daim, e, konferanslar, eğitimler veriyor. Kendi takımınız vardı, has daire içerisinde bildiğimiz, onları girişimci olarak eğitiyordunuz.
Evet.
Şimdi yeni projeler neler? Yani şu anda ne yapıyoruz?
Ee, yeni projemiz şu.
Dölcom International sisteminin tamamını franchise ettik. Bu Türkiye'de gelinmiş olan en iyi nokta franchising açısından. Dolayısıyla şimdi Dölcom International sayısını tüm Türkiye'de iki yüze çıkartıyoruz. Artık anaokulları da Dölcom markasıyla kurulacak.
Aa.
Yurt dışı eğitim danışmanlığı firmaları da Dölcom markasıyla açılacak. Ee, butik eğitim merkezleri Dölcom markasıyla açılacak. Özellikle dershanelerin kapatılmasıyla beraber e, açık söylemek gerekirse çok yoğun talep olacağını düşünüyoruz. Eğitim sektöründe kurs sistemine.
Yine Baybars Altuntaş yaptı mı yapacağını?
E, e, şöyle ki yaptık, e, yapacağımızı diyelim doğrudur. E, netice itibariyle yirmi iki yıllık bir markanın aslında e, daha geniş bir spektrumlu antibiyotik olarak ekonomiye katkı sağlamasını ben e, hayal ediyorum.
Peki e, o yetiştirdiğiniz girişimci arkadaşlar şu anda neler yapıyorlar ve bunun devamı var mı? Ben biliyorum onlarla ilgili bir eğitim olmuştu. Onlar devamlı sizin yanınızda geziyorlardı.
Evet. Girişimci arkadaşlarımızın çoğu kendi işini kurdu. Hatta e, kendi işini kurarken de kendi istemiş oldukları işi kurmak çok önemliydi. Onu kurdular.
Mutlu olacaklar.
Bir, bu çok önemli bir şey. Yani girişimcinin kendi işini, istenmiş olduğu işi kurması hakikaten dünyada bence ulaşması gereken en önemli hedef. Hani iş yapılır, bir yere girip çalışılır veya bir iş kurulur, e, para da kazanılır ama kendi istediği işten para kazanmak hakikaten ayrıcalık.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben Vekilim T V'nin bütün izleyicilerimizin de e, sizler kadar girişimci ve başarılı olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür.